Herkesin hayatı sizin gibi heyecansız mıydı? Ne olaylar ne olaylar. Al şimdi çayını eline. Gül Altınok, bir hakim, bir de eşi var, vali yardımcısı. Bir de sevgilisi var, akaryakıt kaçakçısı Server Bey. Üçü birlikte aynı evde yaşıyorlar. Gül Hanımcığımın eşinin bu birliktelikten haberi var. Server Bey iyi kalpli bir insan. Gül Hanım'ın oğluna gübre fabrikası alıyor. Eli kolu iş tutsun diye. Yetmiyor. Gül Hanım'ın eşinin de ufak bir sıkıntısı var. Terör soruşturması geçirmiş, görevden uzaklaştırılmış. Göreve yeniden iade edilince atandığı yeri beğenmemiş. İşte Server Bey o noktada devreye girmiş, tayin işini çözüvermiş. Aman buraya kadar olan kısmı özel hayatı da geç. Şimdi bu çok sayın hakimi hanım Edirne'de bir çark kurmuş. Bir de ortağı var. Savcı Fatih Bey. Bunlar bazı dosyaları kapatmaya çalışıyorlar. Ne karşılığında? Ay ne bileyim kardeşim ne karşılığında. Fatih Bey'in hesapları incelenmiş. Girmiş çıkmış şunlar. Ne yapıyormuş peki bu ikili? Dosyaları kapatmak için önlerine engel olabilecek hakim ve savcılarla ilişkili bunlar FETÖ'cü diye ihbar mektubu hazırlıyorlarmış. Gül Hanım'ın emniyette bir de istihbaratçı sevgilisi var. Sahte evrak işlerini de öyle çözüvermiş. Ama gel zaman git zaman işler biraz ters gitmeye başlamış. Gül Hanım hakkında soruşturma açılmış. Hop tayini de Adana'ya. Adana'da da Server Bey'le tanışmış. Demiş Server Beyciğim benimle mafya çok uğraştı Edirne'de. Bir soruşturma açıldı. Siz demiş güçlü kuvvetli bir adamsınız. Hani bir baksanız benim dosyamın şu kapatma işlerine. Server Bey de devreye girmiş. Ankara'da bakanların, meclisin, bürokratların kapısını çalmış. İşi halledivermiş. Gül Hanım durumu. O da Server Bey'in işini çözmek istemiş. Kendisini biliyorsunuz akaryakıt kaçakçılığından mahkemesi var. Savcısı kim dersiniz? Gül Hanım'ın ortağı Fatih Bey. Demiş ver 500 bincik kapatıverelim dosyayı.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Yalnız karşılığında 500 bin lira bir rakam istiyor. En azından siciline işlemesini. Zaten alacağım ceza miktarı bellidir falan dedim. Ceza almaktansa parayla çözmek daha mantıklı dedi.
Ulan ben buraya kadar ne dinledim diye bir streslendiysen açık daha bekle canım kardeşim. Bu büyük aşk nasıl bitti dersiniz? Gül Hanımcığım adliye emanetten bir miktar uyuşturucu alıyor. Sonra geliyor onu adliyede savcı ve hakim arkadaşlarıyla beraber uyuşturucu partisinde kullanıyor. Server Bey duyunca çok sinirleniyor. İşte bu kısımda tahmin edebileceğim bazı olaylar gelişiyor. Sonra Gül Hanım Server Bey'den kurtulmaya çalışıyor. Bir mafya tutuyor. Mafya çalıyor Server Bey'in kapısını. Server Bey de gidiyor savcıya. Gül Hanım diyor beni ölümle tehdit ettirdi. Şimdi çayı bırakırken vay diye bitirebilirsin. Gül Hanımcığımın civcivli hayatından